Kosova'nın Prizren şehrindeyiz. Prizren şehrinin dış semtlerinde bulunan namazgaha geldik. Namazgah bin dört yüz elli beş yılında Fatih Sultan Mehmet e, zamanında yapılan üstü açık bir camidir. E, buranın halk arasındaki adı aynı zamanda Kırık Cami olarak da geçer. E, namazgah nedir? E, geniş kitlelerin namaz kılacağı üstü açık bir yerdir. E, burası iki bin iki yılında e, Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinden e, bir kısmının e, iştirakiyle çevre düzenlemesi yapılmış. iki bin sekiz yılında ise tekrar e, restorasyon yapılmıştır. Burası Evladı Fatiha dediğimiz bizim Osmanlı eserleri, Balkanlarda olan Osmanlı eserlerinden biridir. Harika bir yerdir burası. Burayı da tüm e, Türkiye'den insanların, Müslümanların gelip görmesini istiyoruz. Harika bir yer, doğal bir yer, çok güzel bir yer. Namazgaha bu üçüncü gelişimiz Kosova ile beraber. Ee, Prizren'e, Kosova'ya ve namazgaha gelişimiz. Yalnız burada e, her geçen gün etraftaki binalar yükseliyor. Buraların etrafı daha önce açık alandı. Yavaş yavaş doluyor. Ama yine de en azından olduğu alan korunuyor. Burası Osmanlı eseri günümüze kadar gelmiş. Harika bir yer. Ee, Türkiye'de ve dünyada buna benzer şu ana kadar değişik bir yer, bir açık cami şeklinde böyle tarihi bir yere rastlamadık. Ee, ilginç bir yapısı, ilginç bir mimarisi var ve açık namaz alanı, namazgah. Ne zaman yapılmış? bin dört yüz elli beş yılında Fatih Sultan Mehmet zamanında e, Osmanlılar Balkanlara Çıktığı zaman, Balkan Fethi'nin başladığı zaman, o zamanlardan günümüze gelen hemen hemen beş yüz elli altı yüze altı yüz yıla yakın bir yapı. Türkiye'deki sivil toplum örgütleri de buna sahip çıkmış. Çevre düzenlemesi yapılmış. En azından harap olmamış, yıkılıp gitmemiş. Böylesi güzel yerlere sahip çıkmamız lazım ve buraya da sahip çıkılmış. Ama buraya gelen çoğu insan bunu pek bilmiyor. Burada fazla bir tanıtımı yapılmıyor. Ancak duyanlar, etraftan görenler buraya geliyor. Biz daha önce duyduk, gördük, bildik. Söylüyoruz. Buraya gelen insanlara, arkadaşlara da söylüyoruz. Burayı ziyaret edin diye kendilerine bilgilendiriyoruz. Namazgah müthiş güzel bir şey. Açık namaz kılınan cami. Halk arasında buraya Kırık Cami de deniliyormuş. iki bin iki yılında çevre düzenlemesi, iki bin sekiz yılında ise tekrardan restorasyonu yapılmış. Günümüze kadar ulaşmış. Balkanlarda ilginç bir Osmanlı eseri, günümüze kadar ulaşan Kırık Cami. Evet, sizler için çektik, belgeledik.